E, yerleşmiş olan yağları e, iki milimlik iğnelerle, işte ilaçla enjekte ediyorlar yerleşmiş olan yağlara. Ve onunla birlikte çok da sıkı bir diyeti var. E, bir ay o zamanlar uyguladık. Bir ayda beş kilo vermiştim. Ondan sonra da kendi diyetimi uyguladım. Şu anda toplam e, sekiz kilo gitti. E, sekiz kilo tabii benim için e, çok e, fark etti. Ba- ben de bayağı fark etti. Ki e, bütün eski sahne kıyafetlerim şu anda olmuyor, bol geliyor. Biraz pahalıya mal oldu bana bu zayıflık ama e, yine de çok mutluyum.
Neydi Sibel Hanım sırrınız? Mezoterapi tamam, onu doktor tavsiyesi altında yapıyorsunuz, doktorlar uyguluyor ama sizin uyguladığınız rejim neydi?
Şimdi öncelikle e, tabii günde dört litreyi buluyor su içiyorum. Su çok faydalı diyette. E, tuz kesinlikle kullanmıyoruz yemeklerde. Bana zaten özel yemek yapılıyor evde. E, şeker kullanmıyorum ve zaten un, ekmek öyle şeyler yok. Sebze ağırlıklı benim diyetim. Sebze meyveden oluşuyor ileriki yaşlarımda. E, estetik olmam gerekirse olurum. Ee, ama öyle yağlarımı falan aldırmam, sporla, diyetle o, onu öyle çözerim ama e, yüzümdeki bazı şeyleri düzeltmem gerekirse düzelteceğim zaman geldiğinde.
Peki gerçekten basında çok hoş fotoğraflarınız yayınlandı. Dediğim gibi kendinizi, eee, seksi buluyor musunuz? Bir anlamda seksi fotoğraflardı onlar. Seksi buluyor musunuz kendinizi?
Hayır, hayır. Kesinlikle e, yani seksi bulmuyorum ama e, çok son derece bakımlıyım ve çok temizim.
Şu günlerde yeni bir albüm hazırlığında olan Sibel Can, sıkı rejime stüdyo çalışmaları sırasında da devam edeceğini söylüyor. Bu arada güzel sanatçı kasette yer alan Serdar Ortaç imzalı parçanın sözlerini de paparazziye fısıldıyor.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Şıkır şıkır bir parça bu.
Çok hareketli, çok hoş bir parça.
Evet, Sibel Can ince fiziği ve zarif görünümüyle sahnede fırtınalar estirmeye devam ediyor.
Seni ben ellerin olsun
Sinema, müzik,